Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi biliyorsunuz YÖK Atlas verileri yayınlandı. Ben de diğer kanalım Çetin Hoca Akademi kanalımda video çektim. Sizden gelen isteklere göre de bu tarz videolar çekmeye karar verdim. Şimdi öncelikle tıp fakültesiyle başlayacağız gençler. Bunun gibi dersler yani istediğiniz bölümler gelecek. Siz de lütfen videonun altına yorum yapın. İstediğiniz bölüm hangisi yorum yapın. Yani görmek istediğiniz başka bölümler varsa yorum atın. Ben de sizlere üniversitelerin geçen sene TYT'den bütün hani belli başlı üniversitenin hepsini tabi yazamayacağım ama TYT neti kaç netle aldı, AYT neti kaç netle aldı. Bunların hepsini sizlere yazmaya özen göstereceğim gençler. Güzel bir çalışma olacak. Bu tarz çalışmalar sizlere en azından hedefiniz doğrultusunda kaç net yapmanız gerektiğiyle alakalı güzel bir ön bilgi verecektir gençler. Siz de kendinize bu şekilde hedefler koyabilirsiniz. Senin hedefin Hacettepe Tıp'tır, senin hedefin Akdeniz Tıp'tır, senin hedefin Erciyes Üniversitesi Tıp'tır. Hani bunları da görerek en azından kaç net yapman gerektiğini en azından en gerçekçi şekilde YÖK Atlas verileriyle görmüş olursunuz. Tabi hedefinizi her zaman en yüksek tutmalısınız dostlarım. Bu konuda dediğim gibi ben her zaman böyle düşünüyorum. Hedefin en yüksek olursa zaten istediğin bölümü, istediğin fakülteyi kazanırsın diye düşünüyorum. Haydi gelin şimdi çok fazla uzatmadan başlayalım. Öncelikle arkadaşlarım Hacettepe ile bir başlayalım. Hacettepe arkadaşlarım. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi ile başlayalım. Arkadaşlar geçen sene Hacettepe Üniversitesi'ne Türkçeden arkadaşlarım giren öğrencinin, herhangi bir öğrencinin neti 34. Sosyalden yaptığı net 17. Matematikten yaptığı net arkadaşlarım 37.50. Fenden yaptığı net 18.75'ti arkadaşlar. Çok da güzel netler almış. Zaten geçen seneki sınavın zorluğu kolaylığı ilk 10.000 için çok fazla değişkenlik göstermedi ama 10.000'den sonraki bölümlerde bayağı bir değişkenlik gösterdi gençler. Onları da zaten yeri gelince sizlere anlatacağım. AYT matematikten 38 net yapmış arkadaşlar. Müthiş bir net. Fizikten 14, kimyadan 13 ve biyolojiden arkadaşlarım 11.25 net yaparak Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesine arkadaşınız girmiş. Eğer hedefiniz sizin Hacettepe ise bu netleri muhakkak ama muhakkak görmeniz gerekiyor dostlarım. Sıra geldi. Haydi gelin bir de Cerrahpaşa'ya bakalım arkadaşlar. Cerrahpaşa. Cerrahpaşa Üniversitesi arkadaşlarım Türkçeden 32.75, sosyalden 20 yapmış arkadaşınız. Matematikten 37 net yapmış. Fenden ise arkadaşlarım 16.50 net yapmış. AYT kısmında matematikten aynı, o da 38.75, bir yanlışla sınav atlatmış. 11.50 fizik, 11.50 fizik arkadaşlarım. 13 net kimya, 13 net biyoloji yapmış bu arkadaşınız da dostlar. Şimdi gelelim İstanbul Üniversitesi'ne. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi kaç net almış? 37.5 Türkçe, 37.50 Türkçe gençler.
17.50, 17.50 sosyal, 38.75 matematikten net yapmış ve 18 nette fenden net yapmış. Dostlar 38.75 AYT matematik, 11.50 fizik, 13 net kimya ve 13 nette biyolojiden net yapmış. Yani ilk 3 üniversiteye sıracak olursak böyle olur gençler. Şimdi mesela aralardan alalım. Mesela İzmir'e gidelim. Ege Üniversitesi'ne bakalım dostlarım. Ege Ünü'ye bakalım. Ege Ünü kaç netle almış? Onlara bir bakalım. 31.50 ile almış dostlar. Türkçeden. Sosyal kısmından 17.50. Matematikten ben de ne kadar çirkin yazmışım ya. Matematikten 35 net yapmış. Ve fenden de arkadaşlarım 18.75 net çıkarmış bu arkadaşınız. AYT matematiğine gelince 40 yapmış. Fullemiş yani arkadaşınız. 11.75 fizikten yapmış. 13 net kimyadan, 11.75'te biyolojiden net yapmış diyebiliriz gençler. Gelin bir de Ankara'ya bakalım. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne bakalım dostlarım. 31.25 Türkçe yapmış. 16.25 sosyalden net çıkarmış. 36.25 matematikten ve 15 nette fenden net yapmış bu arkadaşınız da. Şimdi gelelim AYT kısmına. Matematikten 40 tane. Matematikten AYT matematikten 40 tane yapmış. 14 tane fizikten yapmış. 11.75 kimya ve 11.75'te biyolojiden net yapmış dostlarım. Haydi gelin bir de benim yaşadığım Akdeniz'e bakalım arkadaşlarım. Akdeniz Üniversitesi'ne bakalım. Bakalım Akdeniz Üniversitesi kaçla almış dostlar, ona bakalım. 34 tane Türkçe net yapan arkadaşınız kazanmış. 17.50 sosyal, 37 matematik ve 15.25'te fenden net yapmış. 37.50 AYT matematikten net çıkarmış. 12.75 fizikten, 11.75 kimyadan ve arkadaşlarım 11 nette biyolojiden net çıkarmış bu arkadaşınız. Şimdi bir de nereye gidelim arkadaşlar, gelin Eskişehir Osman Gazi'ye bakalım. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ne bakalım dostlarım. 31.50 Türkçe net yapmış. 31.50 Türkçe, 31.50 Türkçe, 14.50, 14.50 sosyal, 38 net matematik ve 16.25 arkadaşlar fenden net yapmış. 40 net yapmış. Matematikten süper net çıkarmış. Ama fen 11.50 fizik kısmı yani. Kimya kısmı gençler 10.50, 10 nette biyolojiden net yapmış diyelim. Bursa Uludağ Üniversitesi'ne bakalım dostlar. Bursa Uludağ. Bakalım Bursa'ya gitmeniz için kaç net yapmanız gerekiyor dostlar. Bursa için 34.50 net yapmanız lazım Türkçeden. Geçen seneki verilere göre. 15.75, 15.75, 37.50, 37.50, 13.25'te fenden, 37.50'de matematikten net çıkarmış arkadaşınız. Geldim AYT kısmına. AYT kısmı arkadaşlar bakın bu da fulllemiş. Arkadaşınız da matematiği fulllemiş. 10.50 fizik kısmından yapmış. 13 net kimyadan ve 11.50'de arkadaşlar biyolojiden net yapmıştı. Pardon, 11.50 mi orası? 11.75 pardon dostlar. 11.75 olacak orası da. Şimdi gençler biraz da düşük üniversitelere bakalım. Hani onların netlerine bir bakalım dostlarım. Onlar kaç yapmış? Biraz da onlara bir bakalım dostlar. Hep yüksek olacak diye bir kaydı yok. Biraz da düşük olan üniversitelerin netlerine bir bakalım. Mesela arkadaşlar Kastamonu Üniversitesi'ne bir bakalım. Kastamonu Üniversitesi 23.75 Türkçe, 11.25 sosyal, 31.75 matematik, 13 net fenden net yapmış dostlar. AYT kısmını 38 tane matematikten yapmış, 13 tane fizik, 13 tane kimya ve 11.75'te biyolojiden net çıkarmış. Arkadaşlar geçen sene biliyorsunuz ki AYT matematik net gerçekten kolaydı. Yani AYT, yani tıp kazananların, öğrencilerinizin çoğu AYT kısmı arkadaşlarım inanın 37 netten aşağı netleri yok. Çünkü geçen sene AYT matematik gerçekten kolay geldi. Hani bir önceki yıllara falan göre kolay geldi. Hani sizlerin yapabileceği düzeyde geldi. Yani çok zorlamadılar söyleyeyim. TYT kısmı ona göre daha zordu diyebiliriz gençler. Kafkas Üniversitesi'ne bakalım arkadaşlarım. Kafkas Üniversitesi'ne bakalım. Tıp Fakültesi'ne. Kafkas 25.50. Arkadaşlar 12 net sosyal, 25.50 Türkçeden, 12 net sosyalden, 30.25 matematik, 30.25 matematik, 17.50'de fenden net çıkarmış. Bakın yine matematik arkadaşlarım 38.75, bir yanlış arkadaşlar sınav atlatmış. 11.75 fizik, 11.75 kimya ve 9.25 net arkadaşlarım biyolojiden net çıkarmış diyebiliriz. Gelin bir de Atatürk Üniversitesi'ne bakalım. Atatürk Atatürk Üniversitesi'ne bakalım dostlar. Atatürk Üniversitesi 27 tane Türkçe neti çıkarmış giren arkadaşlarınız. 14.25 sosyal net yapmış. 32.75, 32.75 matematikten net çıkarmış ve 16.50'de fenden net çıkarmış arkadaşlarınız. AYT matematik bakın yine 38.75. 14 tane fizikten net çıkarmış. 13 tane kimyadan net çıkarmış gençler ve 10.50'de biyolojiden net çıkarmış diyebiliriz. Gençler istatistikler şöyle sizlere göstereyim. Biraz da söyleyerek yapayım arkadaşlar. Yazmama gerek yok. Mesela Mersin Üniversitesi Türkçeden 29.50, sosyalden 17.75, matematikten 36.75, fenden 20 net yapmış. AYT kısmında 37.75 matematik, 11.75 fizik, 11 net kimya ve 8.25'te biyolojiden net çıkarmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi istatistikleriniz genelde bu şekilde. Eğer gerçekten sağlam bir üniversite okumak istiyorsanız gençler, lütfen ama lütfen hedefleriniz doğrultusunda çalışın. Bu YÖK Atlas verileri önemli arkadaşlarım. Bakın netlere bakın arkadaşlarım, hani AYT matematik netlerine baktığınız zaman arkadaşlarım en düşük netleri gördüğünüz gibi 37 netten aşağıya yok gibi gençler. Zaten bilekte yüksek aldım. Ama mesela AYT matematikte bakın arkadaşlarım 30 netleri bile rahat bir şekilde TYT matematikte pardon görebiliyorsunuz dostlarım. Ama Türkçe'ye bakarsanız arkadaşlarım tıp fakültesine giden öğrencileriniz bile 25 net, 23 net, 30 net, 31 net gibi netler yapmış. Fen kısmı arkadaşlarım önemli. Bakın 16, 50, 17, bir tane 13 var. 13, 15, 15, 18, 18, 16, 50, 18, 75 gibi. Gençler sosyalin ne kadar önemli olduğunu umuyorum görüyorsunuzdur. Sosyalden sadece konuları okusanız bile rahat bir şekilde yaparsınız dostlarım. Akdeniz Üniversitesi'ni yaşantı olarak çok güzel bir il, çok güzel bir şehir. İstanbul zaten biliyorsunuzdur dostlarım. Atatürk Üniversitesi, üniversite köklü bir üniversite, sağlam bir üniversite. Fakültesi yani üniversitenin kampüsü çok ama çok güzel gençler. Eskişehir'de böyle yaşanacak şehirlerden, Bursa'da yaşanacak şehirlerdendir gençler. Bunlara dikkat ederseniz de inşallah güzel yerler sizleri bekliyor olacaktır. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.